Piyano öğreniyorum. Bu dersimizde ilk olarak eserin baştan sona çalımını dinleyeceğiz. İkinci adımda eseri bölümlerine ayırıp farklı olan bölümleri çalışacağız. Son olarak eseri baştan sona birlikte çalacağız. Şimdi eserin baştan sona çalımını dinliyoruz. Şimdi eseri bölümlerine ayıralım. Eseri incelediğimizde bir ve sekizinci ölçüler arası birinci bölüm, dokuz ve on altıncı ölçüler arası ikinci bölüm olduğunu görüyoruz. Şimdi sırası ile bölümleri çalışalım. Şimdi birinci bölüm sağ elin nota okumasını yapıp çalalım. Sağ elin nota okumasını yapıp çalabiliyorsan tebrikler. Bir sonraki adıma geçebilirsin. Sağ elin nota okumasını ve çalımını karıştırıyorsan, karıştırdığın ölçü başından tekrar alabilirsin. Bu bölümü anlamadıysan, üzgünüm. Başından alıp tekrar etmelisin. Şimdi birinci bölüm sol elin nota okumasını yapıp çalalım.
Sol elin nota okumasını yapıp çalabiliyorsan tebrikler! Bir sonraki adıma geçebilirsin. Sol elin nota okumasını ve çalımını karıştırıyorsan, karıştırdığın ölçü başından tekrar alabilirsin. Bu bölümü anlamadıysan, üzgünüm. Başından alıp tekrar etmelisin. Şimdi birinci bölümü birlikte çalarak en az üç defa tekrar edelim. Sağ ve sol eli birlikte çalabiliyorsan tebrikler! Bir sonraki adıma geçebilirsin. Sağ ve sol elin çalımını karıştırıyorsan, karıştırdığın ölçü başından tekrar alabilirsin. Bu bölümü anlamadıysan, üzgünüm. Başından alıp tekrar etmelisin. Şimdi ikinci bölüm sağ elin nota okumasını yapıp çalalım. Sağ elin nota okumasını yapıp çalabiliyorsan tebrikler. Bir sonraki adıma geçebilirsin. Sağ elin nota okumasını ve çalımını karıştırıyorsan, karıştırdığın ölçü başından tekrar alabilirsin. Bu bölümü anlamadıysan, üzgünüm. Başından alıp tekrar etmelisin. Şimdi ikinci bölüm sol elin nota okumasını yapıp çalalım.
Sol elin nota okumasını yapıp çalabiliyorsan tebrikler! Bir sonraki adıma geçebilirsin. Sol elin nota okumasını ve çalımını karıştırıyorsan, karıştırdığın ölçü başından tekrar alabilirsin. Bu bölümü anlamadıysan, üzgünüm, başından alıp tekrar etmelisin. İkinci bölümü birlikte çalarak üç defa tekrar edelim. Sağ ve sol eli birlikte çalabiliyorsan tebrikler! Bir sonraki adıma geçebilirsin. Sağ ve sol elin çalımını karıştırıyorsan, karıştırdığın ölçü başından tekrar alabilirsin. Bu bölümü anlamadıysan, üzgünüm, başından alıp tekrar etmelisin. Eserin tamamını baştan sona birlikte çalalım. Tebrikler! Bu parçayı bitirdin. Bir sonraki parçaya geçmelisin.